Hocam çok planlı, çok programlı Sümerspor'da sportif faaliyetlerinizi bir hayli devam etmektesiniz uzun bir zamandan beri. Bugün ergonometre çalışmasıyla günü tamamladınız galiba.
Evet.
Bugünün hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya benim için günün bitiminde böyle sportif faaliyetlerde bulunmak, o iş yerindeki yoğunluğun, stresin, toksinlerin etkisini atmak gibi geliyor. O yüzden çok keyif alıyorum. Tabii burada zaman geçirmek ayrı bir keyifli. Görüyorsunuz hepimiz bir aile gibi olduk. Dolayısıyla kalabalık bir aile olunca günün yorgunluğunu onlarla paylaşmış oluyoruz. Bu da bize çok keyif veriyor. Bu yüzden buraya gelmek, yani geri geri gitmek değil de hep ileri gitmek gibi geliyor. O yüzden keyif alıyoruz. Devam etmeyi de düşünüyoruz. Bakalım, umarım iyi olur hepimiz için.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Çalışmalarınızda tekrardan başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Size de başarılar. Görüşmek üzere.
İnşallah. Görüyorum ki çok planlı, programlı deniz küreği sporuna devam ediyorsunuz uzun bir zamandan beri.
<chuckles> 2 yıldır, evet.
Maşallah çok güzel gidiyorsunuz. Bugün hakkında neler söylemek istersiniz acaba?
Bugün hakkında.
Evet, bugünkü antrenman hakkında bir yorgunluk belirtileriniz var.
A, çok keyifliydi. Ha, yok, çok yorulmadım ama yani tabii illaki 1 saat boyunca gidiyoruz, geliyoruz. İlla bir yorgunluk oluyor ama çok keyifli. Yani gidişimiz ayrı bir heyecan, indikten sonra şu manzarayı seyretmek ayrı bir heyecan. Seviyorum ya, yani bayağı kürek sporu bir aşk oldu bende.
Günün stresini, yorgunluğunu atıyorsunuz galiba, değil mi hocam?
Kesinlikle ya da işte sabah güne başlamadan geldiğimizde de gün içerisinde oldukça enerjik oluyoruz. Sabah saatleri de çok keyifli, akşamın bu saatleri de çok keyifli. Her türlü herkese tavsiye edebileceğim bir spor, bütün vücudu çalıştıran.
Bana olan aşkın ebedi, kimseyi sevemem oldu sebebi. Yanık oldum.